Arkadaşlar merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı Kazanım Kavrama Testi 12. sınıf Coğrafya 13 numara tarihsel süreçte Türkiye'nin jeopolitiği testi ile birlikteyiz. İlk sorumuzla başlayalım. Ekonomik değerler, iklim özellikleri, politik değerler, stratejik kaynaklar. Yukarıda verilenlerden hangileri Türkiye'nin jeopolitik konumu üzerinde etkili olan değişen unsurlar arasında yer alır demiş. Arkadaşlar değişen unsurları soruyor burada, dikkat edecek olursak. Bunlardan ekonomik değerler değişebilir. Bir ülkenin ekonomisi gelişebilir ya da zayıflayabilir. Dolayısıyla ekonomik değerler olmalı ve politik değerler de değişebilir. Örneğin bir ülke diyelim ki başka bir ülkeyle barış halindeyken savaş durumuna geçebilir. Dolayısıyla politik görüşleri ya da politik tutumu değiştiğini gösterir bu durum. Ancak iklim özellikleri ve stratejik kaynaklar değişmez. İklimi bir yerin öyle kısa sürede değişen bir şey değil arkadaşlar. 30-35 sene gibi bir süre gerekiyor iklimin değişmesi için. Stratejik kaynaklar da işte bor gibi ya da ne bileyim Boğaz olabilir. İstanbul Boğazı mesela, bu bir stratejik kaynak. Ya da elimizdeki işte bor veya petrol, bunlar kolay kolay değişen şeyler değil. Cevabımız bu anlamda Bursa olacak birinci soru için. Şöyle işaretleyelim. Evet. Şöyle alta doğru gideyim ben arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam edeyim. Türkiye, Orta Doğu'nun ve Hazar Havzası'nın enerji kaynaklarının batıya ulaştırılmasında köprü vazifesi görmektedir. Bu durum üzerinde aşağıda verilenlerden hangisinin etkisi diğerlerine göre daha fazladır demiş. Genç bir nüfus yapısına sahip olması, doğal oluşumlu limanlara sahip olması, tarihi ve kültürel mekanlara sahip olması, sıcak çatışmaların yaşandığı ülkelere komşu olması, kıtaları birbirine bağlayan konumda bulunması. Arkadaşlar Orta Doğu ve Hazar Havzası'nın enerji kaynaklarının batıya ulaştırılmasında, yani Avrupa'ya geçişinde köprü vazifesi görmesi ifade edilmiş burada. Dolayısıyla bu durum üzerinde kıtaları birbirine bağlayan konumda bulunması daha fazla etkili olmuştur diyebiliriz. E şıkkı burada doğru cevaptır arkadaşlar. Evet, ikinci soruyla devam edelim. <clears throat> Aşağıda Türkiye'nin bazı özellikleri verilmiştir. Bu özelliklerden hangilerinin Türkiye'nin jeopolitik önemini artırdığı söylenir? Bitki örtüsü çeşidinin fazla olması, ortalama yükseltisinin fazla olması, İstanbul ve Çanakkale boğazlarına sahip olması, Asya, Afrika ve Avrupa kıtaları arasında yer alması. Arkadaşlar demin bunu bir önceki soruda gördük. Köprü vazifesi görmesi ve İstanbul Çanakkale boğazlarına sahip olması Türkiye'nin önemini arttırır. Diğerleri Türkiye'nin özel konumu ile ilgili şeyler. İşte bitki çeşitliliği ya da ortalama yükseltisinin fazla olması çok jeopolitik anlamda önemli değil. Eğer öyle olsaydı dünyanın en yüksek ülkeleri, işte Tibet mesela dünyanın en önemli ülkesi olması gerekirdi. Bu yüzden cevabımız ikinci soru için Edirne oluyor arkadaşlar. 3-4 doğru cevaptır diyebiliriz. 5. İlk çağlardan beri Anadolu'da kurulan ve çeşitli uygarlıkları besleyen kervan yolları etkinliğini yitirince Anadolu'da transit ticarete bağlı olarak oluşan zengin dönem sona ermiştir. Bu bilgiye bakılarak bir ülkenin jeopolitiği üzerinde aşağıdaki unsurlardan hangisinin etkili olduğu söylenebilir? Ulaşım imkanları, iklim özellikleri, yer şekilleri, nüfus özellikleri, sosyokültürel değerler. Arkadaşlar burada ulaşımdan bahsediyor. Çünkü bakın transit ticaret ulaşımla ilgili bir kavram. Kervan yollarından bahsediyor yine şurada. Dolayısıyla A şıkkı bu sorunun cevabıdır diyebiliriz. Evet, devam edelim. 3. ve 6. soruyla. Sayfa aşağıya doğru topluca inmek için bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Sırayla gitmiyor o yüzden. Jeopolitik devletlerin coğrafi özellikleri ile siyasetleri arasındaki ilişkileri inceleyen bilimdir. Aşağıda verilen özelliklerden hangisinin Türkiye'nin jeopolitiği üzerindeki etkisi diğerlerine göre daha azdır demiş. Dikkat ederseniz soru kökü olumsuz. Hemen şıklara bakalım. Kalemimizi alalım. Şöyle kırmızıyla devam edelim. Coğrafi konumu, nüfus özellikleri, toprak yapısı, su kaynakları, stratejik kaynakları. Arkadaşlar <clears throat> stratejik kaynaklar bir kere var. Mesela işte bor bunlardan bir tanesi. Nüfus da bir stratejik güçtür. Askeri oluşturur. Yine su kaynakları, su yaşam için önemli bir kavram. Artı enerji üretiminde kullanılıyor. Bu da bir stratejik kaynak. Ve coğrafi konum zaten jeopolitik kelimesinin temelini oluşturuyor. Toprak yapısı, yani toprağın kireçli olması veya ne bileyim tuzlu olması, verimli olması, verimsiz olması gibi şeyler burada jeopolitikle doğrudan ilgili değil.
Evet, cevabımız C. 6. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'yi doğrudan ilgilendiren sorunlardan biri değildir? Suriye sorunu, Kıbrıs sorunu, Filistin sorunu, Batı Trakya sorunu ve Ege Denizi'ndeki kıta sahanlığı sorunu. Arkadaşlar, bizim komşularımızla olan, sınırlarımızda olan şeyler bizim doğrudan sorunlarımız. Yani Suriye sorunu doğrudan, Kıbrıs doğrudan. Zaten yavru vatan diye geçiyor. Ege Denizi'ndeki kıta sahanlığı sınırımızda gerçekleşen şeyler. Batı Trakya sorunu, Batı Trakya'da doğrudan sınırımız olmayan devletlerde yaşanan sorunlar olsa bile burada Türk soydaşlarımız olduğu için bizi doğrudan ilgilendiriyor. Ama Filistin'de bizim Türk soydaşımız yok. Sınırımız da yok. Yani dolaylı olarak Müslüman ülkeye dahil olduğu için Filistin, Müslüman ülke olması sebebiyle dolaylı yoldan bizi ilgilendiriyor. Evet. 6. soruyu da bu şekilde çözmüş olduk arkadaşlar. Hemen hızlıca devam edelim. 7 ve 10'la devam edelim. Türkiye'nin jeopolitik önemini artıran bazı özelliklerinin olumsuz etkileri de bulunmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu olumsuz etkilere örnek olarak gösterilebilir demiş. Boğazlar vasıtasıyla Akdeniz ve Karadeniz arasındaki denizyolu ticaretinin kontrol edebilmesi. Bu olumlu bir şey. Kıtaları birbirine bağlayan bir konumda olması sebebiyle transit ticaretin gelişmiş olması. Bu da olumlu bir şey. Türkiye'ye gelir getirir. Üç tarafının denizlerle çevrili olması sebebiyle denizler üzerinden gelecek tehditlere açık olması. Zaten cevap burada kendini gösterdi. Bu olabilir. D'ye bakalım. Stratejik öneme sahip enerji kaynaklarına yakın konumda olması. Bu da bizi güçlü kılar. Olumsuz bir şey değil bu. Dinamik nüfus yapısı sebebiyle güçlü bir orduya sahip olması. Bu da olumlu bir durum. Yalnız D'de hani bazı arkadaşlar şöyle düşünebilir. Ya işte stratejik öneme sahip kaynaklar, petrol mesela, baktığınız zaman Orta Doğu'ya hep savaş getirmiş. Bu da hani dolaylı düşünülürse sıkıntı yaratabilir. Ama C şıkkındaki belirtilen durum, üç tarafın denizlerle çevrili olması ve işte denizden <clears throat> gelebilecek saldırılar, mesela Çanakkale Savaşı'nda bunu yaşadık. Bu bizim için olumsuz bir durum yaratıyor arkadaşlar. Yani cevabımız C. Evet, 10. soruyla devam edelim. Yukarıda ülkemizi doğrudan ve dolaylı yoldan etkileyen bazı sorunlar verilmiştir. Bu sorunlardan hangileri ülkemizi doğrudan etkilemektedir? Bunu demin çözmüştük arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz Batı Trakya'daki Türk soydaşlarımız bizi doğrudan ilgilendiriyor. Yani cevabımız B dedik. Evet, 8 ile devam edelim arkadaşlar.
Türkiye'nin çevresinde yaşanan çatışmaların nedenleri arasında petrol ve doğalgaz kaynakları, büyük devletlerin çıkarları, etnik farklılıklar verilenlerden hangileri gösterilebilir demiş. Gösterilir demiş. Arkadaşlar bunlar hepsi de var. Petrol ve gaz kaynaklı savaşlar işte Suriye'de yaşanıyor. Büyük devletlerin çıkarları yaşanıyor. Amerika örneğin, Rusya gibi devletler buralarda savaş çıkartıyor veya savaşa dahil oluyor. Etnik farklılıklar da burada yaşanan savaşlara neden oluyor. İşte Orta Doğu'da yaşanan durum bu eksende gelişiyor diyebiliriz. Yani üçü de var. E şıkkı diyelim. 11. soruya bakalım. Süveyş Kanalı'nın açılması, Avrasya Tüneli'nin açılması, Manş Tüneli'nin açılması. Yukarıda verilenlerden hangileri Türkiye'nin jeopolitik önemi üzerinde etkili olmamıştır? Arkadaşlar baktığımız zaman Süveyş Kanalı'nın açılması ve Manş Tüneli'nin açılması bizimle ilgili değil. Bu Mısır'la ilgili, bu da Fransa ile İngiltere arasında olan bir şey. Ama 2 numaradaki bizi ilgilendiriyor. Yani Denizli oluyor o zaman. 1, 3. Evet. Diğer sorulara bakalım hemen. 9 ve 12 bunlar son sorular. Uluslararası güç dengeleri arasında oluşan rekabet ve soğuk savaş ülkemizi küresel ve bölgesel ölçekli siyasi, askeri ve ekonomik örgütlerle işbirliğine yöneltmiştir. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizin bu amaçla üye olduğu askeri bir örgüttür? Arkadaşlar burada Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı AGİT Türkiye'nin üye olduğu askeri bir örgüttür. Diğerleri Uluslararası Para Fonu ekonomik, İslam İşbirliği Teşkilatı sosyal kültürel bir örgüt, Ekonomik Kalkınma İşbirliği Örgütü bu da ekonomik, Avrupa Konseyi İnsan Hakları Mahkemesi bu da idari bir yapıda. Dolayısıyla askeri bir şey değil. C doğru cevap burada. 12. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin Kafkasya'daki jeopolitik önemi üzerinde diğerlerine göre daha fazla etkili olmuştur? Boru hattı taşımacılığı için yeni projelere imza atması, uluslararası organizasyonlara ev sahipliği yapması, doğal oluşumlu limanlara sahip olması, küresel çapta uluslararası örgütlere üye olması, çevresine göre güçlü bir orduya sahip olması. Kafkasya'dan bahsediyor arkadaşlar. Dolayısıyla orada <clears throat> doğalgaz boru hatları var. Biliyorsunuz işte Türk Akım, Mavi Akım gibi vesaire. Bakü Tiflis Ceyhan boru hattı var. Dolayısıyla A şıkkı burada bizi enerji taşımacılığında önemli bir hale yere getiriyor diyebiliriz. Evet, testimizi bu şekilde tamamladık. Arkadaşlar bu seride 20'ye kadar devam ettiğimizde seriyi bitirmiş oluyoruz. Bu serinin 9, 10, 11 ve mezun grubunu bitirdik. Kanalda onlar oynatma listesinde mevcut.
Oradan ulaşabilirsiniz. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.